Yavaş. Metehan, bir şey söylemek ister misin? Metehan, bir şey söylemek ister misin? Bir şey söylemek ister misin? Bir şey söylemek ister misin?
Hı hı.
Ne mesela? Söyle anneciğim.
İki bir şey.
Nasıl tatil nasıl gidiyor? Güzel mi? Beğendin mi tatili?
En beğendim.
Ha. Ne yapalım? Gidelim mi artık evimize? He? Evimize gidelim mi artık?
Hayır.
Ne yapalım?
Tatili çok seviyorum.
He?
Tatili çok seviyorum.
He? Burada mı kalmak istiyorsun? Hmm. Tamam, başka zaman geliriz. Bir dahaki seneye geliriz, tamam mı?